Sizlerle çılgın bir şey yapacağız tabii ki. Gigi Hadid makarnası. Sizin evde kettle yok mu? Cici, hayırdır kardeşim? Düzeltebildiğim bir şey değil, o yüzden uyarmanıza gerek yok. Yo, ağlamıyorum, gözüme soğan kaçtı. Kalbime sordum, etmedi yardım. Bu büyüklük yeterli arkadaşlar. <laughs> Sıvımı saklavı dovlamaya gidiyorum arkadaşlar. Su da kaynadı, hadi ya. Aa, arkadaşlar bu arada şey diyeceğim. Bana yardım edin. Biri benim elimden tutsun. Ali Kırca. Takım elbiseni giyip her gün haberlere çıkmasını biliyorum. Çok sinirim bozuk. Çok. Bit artık.
Ya.
Professional kitchen art.
Bak o kutunun üstündeki resmi gördün mü?
Professional kitchen aşçı.
Sen gerçekten mi?
Üzülmedim ki. Karidesliden daha kötü olmuş dedi.
Devam.
Daha iyisini bulana kadar devam edeceğiz. Anladınız mı?
Evet, daha iyi.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çılgın bir şey yapacağız tabii ki, hiç kimsenin yapmadığı Gigi Hadid makarnası. Şimdi şöyle bir şey var. Gerçekten öncelikle birazcık sizle sohbet etmek istiyorum. Sonra da makarna yapacağız. Ben arkada suyumu koydum. Geçen karidesli makarna videomda su yaklaşık 20 dakikada kaynamıştı. O videoyu izlerken sonra dedim ki sizin evde kettle yok mu? Var. Ama kettle'ı kullanmadım şimdi. Yine kullanmadım. Koydum öyle kaynasın. O kaynarken ben de sizinle sohbet edeyim istedim. Bakayım nasıl gidiyor. Yani şöyle ki ben zaten makarnanın her türlüsüne aşığım. Yani her öğün makarna yiyebilirim gerçekten. Lazanyası, peynirlisi, tortillası. Tortilla neydi? Tortilla ne alaka? Neyse. İşte salçalısı, kremalısı, mantarlısı, festolusu, pestolusu, onlusu, bunlusu hiç fark etmez. Her türlü makarnayı yerim. Kesinlikle bu makarnanın da güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten fark ettiyseniz Türkler bütün yemekleri soğan ve salçayı kavurarak yaparlar ve bu makarna da öyle yapılıyor. Cici, hayırdır kardeşim? Türklere mi özeniyorsun? Hayırdır? Bütün yemeğimizi sahipleniyorum. Türk yemeklerine. Türk yemeklerine yani saygınız olsun bu arada. Neyse. Ay. Ağzım dile geldi yani. Neyse arkadaşlar ben yapacağım bunu. Öncelikle size birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Kanalıma yeni gelen arkadaşlara tekrardan hoş geldiniz diyorum. Buradan onları kocaman öpüyorum, kocaman öpüyorum yani. Şöyle bazı yorumlar alıyorum. Böyle kamera karşısında duruşumla ilgili. Hani yamuk durduğumu <laughs> söylüyorum.
Yamulmuşum ben yani arkadaşlar, yamuğum. Neyse, yamuk duruyorum farkındaysanız. İstediğim için değil, böyle oluyor yani, böyle olduğum için böyle duruyorum. Yani düzeltilebilecek bir şey değil, uyarmanıza gerek yok. Yani düzelt deyince düzeltebildiğim bir şey değil. O yüzden uyarmanıza gerek yok. Bu şekilde durmak elimde değil. Bunu da sürekli yazmışsınız. Bunu bir söylemek istedim. Soru cevap videosu çekersem de ayrıntılı açıklarım ne olduğunu. Şimdi onu açıklayıp videoyu 79 saat yapmak istemem. Her neyse. Sonralıkla söyleyecek başka bir şeyim olmadığını fark ettim. Yani söyleyecek başka bir şeyim yokmuş. Göbeğim görünüyor mu? En iyisi biz makarna yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, malzemeler geliyor. İlk olarak Barilla'nın şöyle bir makarnası. Ben penne seçmedim. Şöyle deniz kabuğu modeli seçtim. Bence çok tatlı. Bundan yapacağız. Git bakalım. Çok gitti. Biraz gel. Hatta dik dur. Duruşun herkesi korkutsun. Bir adet krema. Her makarnada olduğu gibi. Üçüncü olarak soğan. Sarımsak. Sıradaki salçamız. Kaşar peynirimiz. Arkadaşlar ölçü vermiyorum. Bunlara bakan zaten ne kadar olduğunu anlar herhalde. Tereyağımız. Tereyağını şuradan fırlatıyorum. Tam yerine gitmesi için. Ve her zamanki gibi bir adet tava. Ve de her zamanki gibi bir adet ben. Tabii ki arkadaşlar soğanla sarımsağı bu şekilde koymuyoruz. Şimdi ben bunları doğramaya gidiyorum. Sonra tekrar buluşacağız. Yo, ağlamıyorum. Gözüme soğan kaçtı. <laughs> Arkadaşlar bir soğan doğradım ya. Gibi bakın ya. Kendime sardım. Olmadı yaktım. Kalbime sordum. Etmedi yardım. Bu büyüklük yeterli arkadaşlar. <laughs> Aa, videodaymış. Soğanlarımızı doğramış ki.
Şimdi sarımsakları doğramaya gidiyorum. Sarımsakları doğramaya gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Neden bu kadar güzelim? Alfa. <laughs> Of ya, sarımsağı da soymaktan nefret ederim ya. Su da kaynadı hadi ya. Aa, kötü şeyler görünüyor. Çünkü şunlar çok güzel. Arkadaşlar bu arada şey diyeceğim. Ben zayıflama kararı alıyorum her seferinde ama sonra biri çıkıyor makarna yapıyor ve ben de gidip o makarnayı yapıyorum. Ve sonra bu böyle bir döngüye girdiği için ben zayıflayamıyorum arkadaşlar. Bakın ben zayıflayamıyorum arkadaşlar. Bana yardım edin. Biri benim elimden tutsun. Ali Kırca. <laughs> Takım elbiseni giyip her gün haberlere çıkmasını biliyorum. Benim elimden tutun ya. Tutun ya benim elimden. Benim zayıfladım bile ya. Neyse ben gideyim soğan doğrayayım en iyisi. Soğan doğramamız da bitti. Soğan doğramamız bitmişken şimdi bu ürünleri karıştırma aşamasına gidiyoruz. Hadi bakalım. Böyle. Ay kadrajdan çıkamadım galiba. Evet dostlarım. Şimdi deniz kabuklu makarnamızı kaynayan suyumuza atacağız. Suyumuz yaklaşık 10 dakikadır kaynıyor. Makarnamıza birazcık zeytinyağı yapışmaması için. Tuzu şimdi koymayayım. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Teşekkürler, çok başarılı oldu. Diyorlar ya, baksanıza. Ben hiç açmamaya kıyamam ki. Oo, yağmur mu yağdı? Ne oldu ya? Makarnalarımızı haşlanmaya bıraktık arkadaşlar. 3, 2, 1. Haşlandılar. Haşlanan makarnalar süzülmek için yola çıkıyorlar. Allah. Bu geniş tavamızı koyuyorum arkadaşlar ısınmaya. Isın bakalım dostum. Tarifte sıvı yağ koymuşlar. Ben tereyağı koyacağım. Çünkü tereyağı her zaman favorimdir. Tereyağı gibi kız olduğum için. Hatta birazcık da sıvı koyalım. Soğanımızı koydum. Sarımsağımızı da şuradan.
Salçamızı da 2 kaşık ekledim. Bunların kokuları çıkana kadar bunları burada pişiriyoruz. Şimdi bir paket kremamız gidiyor. Bismillah. Şu kadar. Ay, makarna gitti içinde bir tane. <laughs> Hayır, sen arkadaşlarından önce pişemezsin. Git bakayım buradan. Bak, hamle. Kaşarlar giriyor. Kıvam veriyoruz. İyice. Evet, makarnaları da ekledim. Şimdi karıştıracağız ve olanlar olacak. Makarnamız hazır. Şimdi servis edeceğim. Gelin servis edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gigi Hadid makarnam şu anda hazır. Ben üstüne birazcık mısır ekledim çünkü canım böyle de çekti. Şimdi tadına bakacağız. Annem ve ben deneyeceğiz. Hadi bakalım deneyelim.
Evet, diş ses olarak makarna yemeye geldim.
Yine bir deneme sofrasındayız ama bu sefer Zeynep yok. Zeynep'siz bir makarna deneyeceğiz. Neyse. Annem denedi, şimdi ben deniyorum.
Makarnaya 10 puan vermem lazım.
Niye?
Yazık.
<laughs>
Gerçekleri söyleyebiliyor muyum?
Söyle. Benim tarifim değil, o yüzden söyleyebilirsin. Söylediğin her şeyi Gigi Hadid'e yazacağım Instagram'dan.
Bir kere şeyin makarnanın rengini beğenmedim yani. Biraz daha böyle canlı bir renk olabilirdi, parlak kırmızısı olabilirdi.
Salçaya krema ekliyorum. Nasıl olsun? <laughs> Bir şey söyleyeceğim ya. Çok soğan soğan. Üf. Arkadaşlar herkes bu makarnayı güzel demişti.
Maalesef normal bir makarna yani, fazla yani özentisi yok, canınızı da fazla çekmesin yani.
Ağlıyorum şu an emeklerime. Ama değişik bir şey bence. Değişiklik oldu yani. Hayır ya, kesinlikle katılmıyorum.
He tamam, benim dişim yok ondan anlayamadım ben pek.
Olabilir, evet. Yumuşak yani, pişmiş gayet.
Değişikliği yok yani.
Annemle pikniğe geldik. Piknik örtümüz.
Dolapta şey var. Dolapta lahana yaprak var haşlanmış. Bir iç yap. Bir etli kara lahana sarması yap şuraya.
<laughs>
Wow.
Diyette olduğumu biliyorsun ya.
Hı.
Dedim ben bugün fazla bir şey yemeyeceğim. Makarnayı da seviyorum ya. Dedim bu Hatice'nin bu akşam bir makarnası süper olacak herhalde. Değişik bir makarna yapacak. Yemek yemeyeceğim dedim. Ben makarna yiyeceğim dedim. Ve öyle yaptım, gördün. Bir çorba içtim sadece. Ve beklediğimin altında bir makarna geldi.
<laughs> Değmedi değil mi beklediğine? Ama benlik hiçbir şey yok. Gerçekten gir tarife, tarif bu. Bazen dümdüz olmak gerekir arkadaşlar.
Bence de.
Yani şu şova gerek yoktu.
Ama yok, şu da var. Şu da var yani. Orada gördüm.
Çok sinirlerim bozuk şu an. <laughs> Çok sinirim bozuk. Çok! Bu ne ya? Bununla ben uğraştım ya. Bu muydu?
Neyle uğraştın ya? Suyu haşladın, makarna yaptın, içine haşladı. Süzdün onu, kavurdun, koydun ortaya. Ne uğraştın?
<laughs> Anne, emeklerimi küçümseme bu arada. Sağ gitsin, makarnaya da kötü dedik, biraz daha yiyeceğim. Çünkü de açım. Arkadaşlar makarna yerken annemle birazcık kilo problemlerimizi konuşacağız. Evet anne, neden bu kadar şişkosun?
O konuda
<laughs>
devamlı sen makarna yaptığın için olmasın.
Peki ben neden bu kadar zayıfım anne?
Sen mi?
<laughs>
Ben senden zayıfım, nasıl olur?
Niye burada ifşa alıyorsun bizi?
Yaptığın makarnalar kötü oluyor. Kötü olunca sen az bir şey yiyorsun kameralar önünde. Gerisi dökülmesin diye mecburen ben yiyorum, kilo alıyorum.
<laughs>
Biliyorsun ki koluma girdin de getirdin, kapıdan zor soktun içeri.
Çünkü annem 750 kilo. Az mı söyledim?
O kadar da değil yani.
Şaka şaka 300 kilo. Sevdiğim tek şey makarnanın şekli. Deniz kabuğu şeklinde bu arada.
Nerede yaprak dolmasını bile ağlayarak saran bir insanım ben.
<laughs>
Ama artık alıştım ona da.
Bit artık. İçiyorum ben bu mereti. Doldur işte.
Ne bileyim böyle hom boğazı olduğunu ya. İnsan biraz kibarlık yapar ya.
<laughs>
Kamera karşısında. Mantıyı yaptım, hamuru açtım, kestim işte. Allah. Kapat kapat bitmiyor, kapat kapat bitmiyor. Oturdum ağlıyorum. Hem ağlıyorum hem kapatıyorum ama bitmiyor. Bana sinir geldi artık. O arada Hava ablan geldi. Pendik'teki Hava ablan. Ne oldu kız? Mantı yapıyorum. Niye ağlıyor? Bitmiyor. Oturdu. <clears throat> Yardım et.
Sen eskiden zaten çok güzel yemekler yapardın.
Şimdi güzel yemek yapmıyor muyum artık?
Güzel yemek yapmıyorsun değil, yemek yapmıyorsun. <laughs>
Neden yapmadığımı da çok iyi biliyorsun değil mi?
Evet.
Eskiden baban vardı, çok yemek yapıyordu.
Şimdi biz yemiyoruz.
Baba rahmetli olunca
Evet.
ben de yapmıyorum. Niye? Çok kilo aldık. Bunda soğan yok değil mi?
<laughs>
Ya bunda soğan mı vardı Hatice ya? Öf ya.
Ciddi olamazsın sen. Sen ciddi olamazsın. Sen bunda soğan olduğunu fark etmedin mi?
Ay bitince şunları görünce küçük küçük şunları bakınca dedim.
Anne sen bunda soğan olduğunu nasıl fark etmezsin? O zaman ben gerçekten iyi bir makarna yapmışım arkadaşlar.
Aa, bunda soğan mı var? Ne alaka ya? Bu soğan mı?
İşte ben en başta anladı sandım. Yemesi yavaşladı. Annem soğan pişmiş soğan hiç sevmiyor.
Aa, vallahi görmedim. Ama bu nasıl bir şey ya?
İşte ya ben gerçek bir professional kitchen art, professional kitchen aşçı.
Bak, o kutunun üstündeki resmi gördün mü? O kutunun üstündeki makarna gibi yapabilirsin mesela.
Onda bir şey yok ki, domates sosu.
Kırmızı biberleri atacaksın halka halka içine.
Tamam arkadaşlar, bir dahakine annem makarna yapıyor.
Kavuracaksın.
Değişik bir makarna yapıyor ve bu kanalda hep birlikte toplanıyoruz, anladın mı? Ulan ben makarnaya soğan koymuşum, daha ne yapayım değişik ya? Daha bu makarnaya kim ne koyabilir?
Bir daha ay hakikaten ha, nasıl anlamamışım ben o? Ve ben bunları ne sandım biliyor musun?
Anlamadım.
Makarnanın hani parçalanmış.
Mısır. Anne.
Ama bak sana bugün kesinlikle kendi kendime ne demiştim?
Bak anne.
Bugün Hatice'ye 10 üzerine 10 puan vereceğim demiştim.
Ver.
Ben senin annenim, tamam mı? Ben sana şimdi haksızlık yapmak istemiyorum. Bu öncekiden de kötü oldu. <laughs> Ne yapabilirim? Dedim Hatice'nin lezzeti güzel dedim. Acaba nasıl bir şey yapacak diye merakla bekliyorum ben de böyle böyle. Böyle böyle rengi canlı makarna üzerinde böyle soslu moslu bir şeyler. Canlı canlı bana bakacak ama makarnanın dibi de soğan.
Neyse ne diyeyim ya.
Ama sen üzülme, tamam mı? Bak sen üzüldün mü? Sen gerçekten mi?
Üzülmedim ki.
Öyle bir şarkı vardı değil mi? <laughs> Bak gerçekten üzülme ama bak şimdi ben doğru söylemek gerekirse beğenmedim.
Kesinlikle anne mesajını ileteceğim Cici'ye. Ben yapmadım bunu.
Kesinlikle ben beğenmedim yani ben.
Cici'ye söyleyelim yemesin daha. Bu ne?
Cici midir nedir ona söyle, yani oralardan kaybolsun yani.
Kesinlikle Cici. Ben bir daha yapmam yani. Ayıp abi şey.
Tamam.
Bir dahaki videoda makarna yapıyorsun.
Ve bana gidip kavurup salça kıyma kavurup makarnanın üstüne koyduğum bir makarna değil. Benim gibi değişik bir şey koyacaksın.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Ama ben kameranın önüne çıkmam. Makarnayı yaparım.
Senin tamam.
Ben makarnayı yaparım, orta yere koyarım.
Ben de tadarım yine.
Ha.
Aynı iş, aynı mevzu.
Sen aynı şekilde tadarız.
Tamam.
Tamam.
Tamam ula.
Bunu unutma.
<laughs> Bunu unutma.
Bana girdi sandım. Neresi bu? Buzmuş.
Evet arkadaşlar, biz annemle tattık makarnayı. Sanırım çok olumlu değiliz. Yani yine bir daha yapmayacağım bir makarna tattık. Annem dedi ki karidesliden daha kötü olmuş dedi. O yüzden biraz moralim bozuk. Ama neyse, bozmuyoruz moralimizi arkadaşlar.
Moral bozmayacağız. Moral bozmayacağız.
Moral bozmayacağız arkadaşlar. Devam edeceğiz.
Yola devam.
Daha iyisini bulana kadar devam edeceğiz. Anladınız mı?
Evet, daha iyisini bulana kadar inşallah bulacağız, bir gün makarna yiyeceğiz.
Daha iyisini. Yani ben gittim makarnaya soğan koydum yani. Yani
Ay, makarnayı soğan koymuş. Sana bir şey söyleyeyim mi?
tabii ki buyurun.
Eğer ki bilseydim bu makarnayı soğanlı bir makarna olduğunu karnımı doyururdum. Ve şuradan gelir iki tane alırdım yerim, tamam. Soğanlı makarna.
Ben ama sana gerçekten kendimi tebrik ediyorum. O soğanı nasıl yedirdin?
Evet, anlamadım.
Ben sana o soğanı nasıl yedirdim?
Ama sana bir şey söyleyeyim. Ben soğan yemedim bence.
Arkadaşlar söylediğim gibi biz yaptık, beğenmedik. Allah beğenenlere sabır versin diyorum. Başka söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoma yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen, lütfen, lütfen unutmayın.
Lütfen diyoruz bak. Lütfen, lütfen diyoruz, lütfen.
Aşağıdan, yukarıdan, oradan, buradan bir şeyler yapın artık.
Sağdan soldan her yerden.
Çok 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 öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben de el salla. <clears throat>
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.